Denizin ortasında sessizce çürüyen bir ada. Beton binalar yıkık, yollar bomboş, pencereler boş gözlerle geçmişi izliyor. Bir zamanlar burada insanlar yaşıyordu, çocuklar oynuyor, işçiler yerin yüzlerce metre altından kömür çıkarıyordu. Bugünse yalnızca deniz rüzgarı, yıkıntılar arasında dolaşan hayaletlerin fısıltılarını taşıyor. Burası Hashima Adası, Japonya'nın unutulmuş, terk edilmiş hayalet adası. Hashima Adası, Japonya'nın Nagasaki kıyısında küçük, kayalık bir adadır. 1887 yılında bu adada kömür bulundu. O andan itibaren her şey değişti. Japonya'nın sanayileşme sürecinde enerjiye ihtiyaç vardı ve Hashima bu ihtiyacı karşılayacak bir hazineye sahipti. Kömür. 1890'da Mitsubishi şirketi adayı satın aldı. Adanın etrafı deniz duvarlarıyla çevrildi. Üzerine apartmanlar, okullar, hastane, sinema, hatta tapınak bile inşa edildi. 1950'lerde Hashima Adası sadece 1 kilometre karelik bir alanda 5300 kişiye ev sahipliği yapıyordu. Bu dünyanın en yoğun nüfuslu noktasıydı. Betondan bir şehir ama özgürlük yoktu. Yeşil alan yok, doğa yok, ferahlık yok. Her yer rutubetliydi. Rüzgar sert, tayfunlar sıktı. Güneş yüzü bile görmek zordu. İnsanlar sabah erken saatlerde yerin altına iniyor, sıcak, havasız tünellerde saatlerce kömür çıkarıyordu. İkinci Dünya Savaşı sırasında Koreli ve Çinli işçiler zorla adaya getirildi. Ağır şartlar altında çalıştırıldılar. Birçok kişi bu cehennemde hayatını kaybetti. Hashima dışarıdan bakıldığında modern bir beton şehir gibi görünüyordu. Ama içinde beton duvarlara sıkışmış hayatlar vardı.
1970'li yıllarda Japonya enerji kaynağı olarak kömürden petrole geçmeye başladı. Hashima'nın kömür rezervleri de tükenmeye yüz tutmuştu.
1974 yılında Mitsubishi kömür madenini resmen kapattı. İşte o zaman her şey bir anda sona erdi. Sadece birkaç gün içinde binlerce insan adayı terk etti. Evlerini, eşyalarını, oyuncaklarını, radyolarını, her şeyi geride bırakarak. Ada olduğu gibi kaldı. Zamanda donmuş, terk edilmiş bir şehir. Uzun yıllar boyunca kimse adaya ayak basmadı. Beton yapılar çökmeye başladı. 2009 yılında Japon hükümeti adayı kısıtlı olarak ziyarete açtı. 2015 yılında ise
UNESCO Dünya Mirası listesine alındı. Bugün bazı bölümleri turistik olarak gezilebiliyor. Ancak büyük bir kısmı hala kapalı. Adanın hikayesi 2012 yapımı James Bond Skyfall filminde de yer aldı. O beton duvarların ardında hala geçmişin ayak sesleri duyuluyor gibi.
Hashima Adası, Japonya'nın endüstriyel gücünün bir simgesiydi. Ama aynı zamanda insan emeğinin sömürüsünün ve unutulmuş hayatların da simgesi. Bugün orada ne elektrik var, ne yaşam. Sadece yıkık duvarlar ve rüzgarın taşıdığı geçmişin fısıltıları. Peki sizce böyle bir adada yaşamak mümkün müydü? Beton duvarlar arasında sıkışmış bir hayat. Teknoloji mi, trajedi mi? Cevabı siz verin. Keşif Yolu'nda bir sonraki durağımızda görüşmek üzere.